Herkese merhabalar. Ben EntreCom Tasarım ekibinden Sukutan. İlk Adım Atanlar yayınımıza hoş geldiniz. Peki biz bu yayınları çekiyoruz da bu ilk adımı atanlar nedir? Şöyle ki 7 aşamalı girişimcilik yolculuğumuzun ilk adımıdır adı üstünde olduğu gibi. Ve bugün ilk adımını tamamlamış olan Üniversitem360 ekibinden Emine Gökmen'i davet edeceğiz. Hoş geldiniz Emine Hanım, nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Böyle heyecan var mı ilk yayın için?
Var biraz ama güzel. Güzel hissediyorum, enerjik hissediyorum yani. <laughs>
Çok sevindim. O zaman kısaca kendinizden ve ekibinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Bizim ekibimiz iki kişilik şu an. Küçük bir ekibimiz var. Ben Emine, İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Ekip arkadaşım Emre de yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ekonomi okuyor. İlerleyen süreçlerde ekibimize birileri katılacaktır illaki ama şu anlık iki kişilik küçük bir ekibimiz var.
Eminim ki ilerleyen süreçte ekibinizi büyütebilirsiniz rahatça. Peki bu ekibinizi büyütmeyi düşündüğünüz, ilk adımı attığınız Üniversitem360 nedir? Bize bundan birazcık bahsedebilir misiniz?
Tabii aslında biraz daha öncesine de gidebilirim. Yani ben EntreCom'a böyle bir fikirle, nasıl desem, ekip olarak başvurmadım. Buradan hani bilmeyenlere de bir açıklama mahiyetinde olsun. Ekip arkadaşınız olmasa da, bir fikriniz olmasa da buraya başvurup ekip arkadaşı arayan insanlarla beraber çalışıp bir şey çıkarabilirsiniz ortaya. Nitekim bende de öyle oldu. Geldim. Burada sizin için zaten o ortam oluşturuluyor. Yani ekip arkadaşı arayanlarla iş fikri arayanlar buluşturuluyor bir şekilde. Daha sonrasında Emre'nin bir fikri vardı. Ekip arkadaşım Emre'nin bir fikri vardı. Fikrini açıkladı. Hoşuma gitti benim de. İletişime geçtik. Biraz daha anlatmasını istedim ondan. Daha sonra böyle derinlemesine konuşunca, nerelere ilerleyebileceğimizi, nerelere yönelebileceğimizi konuşunca benim de aklıma yattı. Sonrasında ekibimizi oluşturduk. Aslında kısaca Üniversitem360 sanal turlarla üniversiteleri gezebileceğiniz bir platform. Bunda benim seçmemin nasıl bir etkisi oldu? Ben de hani liseden yeni mezun olmuş, üniversiteye yeni geçmiş biri olarak bu konulara hakimim. Tercih sürecinin zorluğunu, yoğunluğunu da yaşamış biri olarak hani neden buna bir çözüm üretmeyelim dedik aslında. Daha sonra Üniversitem360 sadece sanal turla kalmıyor. Öğrencilerle, üniversitenin öğrencileriyle online platformdan görüşebileceğiniz de bu uygulama. Aklınızdaki soruları sorabileceğiniz, üniversiteler hakkında, kampüs hakkında, dersler hakkında, aklınıza takılan ne varsa. Daha sonra bazı verileri karşılaştırabileceğiniz, bunun sonucunda da kararınızı kolayca vermenizi sağlayacak bir platform hayal ettik. Bu şekilde.
Yani gerçekten tebrik ediyorum çünkü ben de bir lise öğrencisi olarak hani bu tarz şeylere gerçekten çok fazla ihtiyaç duyuyoruz. Özellikle üniversite kararı kısmında. Yani çok zorlu yollar bunlar ve sizin girişiminizin bunu daha da kolaylaştıracağını düşünüyorum. İyi ki de düşünmüşsünüz, iyi ki de hayal etmişsiniz. Peki program süreciniz nasıl geçti? Sana ve size, ekibinize, daha sonra Üniversitem 360'a ne gibi şeyler kattı?
Aslında ilk başta zorluydu çünkü fikir üstüne konuşmaya başladıkça böyle acaba olur mu, yapabilir miyiz, hani daha yazılımcımız yok, işler nasıl ilerleyecek böyle diye kafamızda bir sürü soru vardı. Böyle gecelere kadar araştırmalar yaptık, olurunu olmazını konuştuk falan. Sonra böyle yavaş yavaş netleşmeye başladı. Birbirimize de destek olduk tabii bu süreçte. Ekip bu konuda gerçekten önemli. Böyle yavaş yavaş netleşti dediğim gibi. Sonrasında kafamıza iyice oturdu, çalışmaya başladık, kanvasları doldurmaya başladık. Güzel bir süreç, ilerledik, sonuna geldik. Daha aslında yeni başlıyor, sonuna da gelmedik. Bir süreci kapattık, diğerine başlıyoruz şimdi.
Aynen öyle. Hazır siz kanvaslardan bahsetmişken ben şeyi merak ettim. Girişiminiz için en efektif kanvas hangisi oldu?
Bence benim açımdan iş kanvası güzeldi, eğlenceliydi. Çünkü orada hani böyle biraz daha işler resmiyete biniyor ya, nerelerden para kazanacağız, bizim paralarımız nerelere gidecek falan diye böyle işin içinde hissediyorsun aslında kendini. Ben bayağı eğlenmiştim o kanvası doldururken.
Evet, iş modeli kanvası hem girişiminiz için hem de sizin için aslında çok önemli bir kanvas. Çünkü her şeyin temelini aslında orada görüyorsunuz. Diğer tüm kanvaslar da önemli. Şimdi onlara da laf etmiş gibi olmasın. O zaman şunu sorayım size. Birazcık da sizin özelinizde bir soru olacak. Girişimcilik yolculuğu programını ilk gördüğünüzde ne hissettiniz? Böyle katılmakla ilgili nasıl tereddütleriniz oldu?
İlk gördüğümde aslında hiç tereddüt etmedim diyebilirim. Gördüm, bu çok güzel bir fırsat deyip böyle atlamış bulundum <laughs> biraz aslında. Çünkü bizim yaşımızdakiler için aslında girişimciliği tek başına yürütmek zor. Böyle programlara dahil olarak birilerinin eşliğinde, mentörler eşliğinde yürütmek daha kolay. Çünkü yeni yeni tanışıyoruz. EntreCom da zaten böyle bir başlık açmış hani girişimciliğe ilk adım. Onlarla birlikte yavaş yavaş yürüyerek öğreniyoruz.
Çok güzel. Peki bu süreç boyunca sizlere destek olan buddylerinizi ve buddylik sistemini nasıl buldunuz? Nasıl yararları, faydaları vardı size?
Buddy'lik sistemi güzel gerçekten çünkü her ne kadar ekip arkadaşlarınızla iş fikrinizi konuşsanız da bazen dışarıdan bir göz gerçekten güzel oluyor. Sizin göremediğiniz şeyleri söylüyor çünkü onlar da bu yollardan geçmiş, deneyimlemiş insanlar. Eksiklerinizi söylüyorlar, şunu şöyle yapsanız daha iyi olur diyorlar, motivasyon veriyorlar, o da çok önemli. O açıdan gerçekten yararlı bir sistem.
Yani bu sistemin sizlere yararlı olması bizi de çok mutlu ediyor. Çünkü hem bodylik özelinde olanlar hem de girişimcilerimiz özelinde olarak çok fayda sağladığını görmek bizim için çok mutlu, çok heyecan verici bir şey. Çünkü bugün siz buradasınız ama belki ilerleyen zamanda siz de bir buddy olarak karşımızda olabileceksiniz.
Evet.
Öncelikle Üniversitem360 olarak sizi çok tebrik etmek istiyorum. Yani Harekete Geçenler programına geçmeye hak kazandınız. Peki hani bu ikinci aşamamıza geçmeye hak kazandınız ama Üniversitem360 için ne gibi gelecek hayalleri kurdunuz, ne gibi şeyler düşündünüz? Bunları paylaşmak isterseniz.
Tabii. Yani şu an sanal turlara odaklanmış durumdayız. Çünkü burada gerçekten büyük bir eksiğin olduğunu düşünüyoruz. Çok az üniversitenin sanal turu var şu anda ve olanlar da böyle birkaç resim, hani internete üniversitenin adını yazıp da görebileceğiniz resimler aslında. O gerçekliği size hissettirmiyor. Daha sonra aslında şöyle de bir konu var. Hani insanlar üniversiteyi tanımadan giriş yapınca ya da istemedikleri bir bölüme giriş yapınca sonrasında bu bizleri de etkiliyorlar. Onlar iş hayatında, hizmet sektöründe birebir bize de dokunuyorlar. Kendileri mutsuz olunca hizmet verdikleri insanlar da mutsuz oluyor. Hani sorunu kökten çözmek gibi bir şey aslında bu. Dediğim gibi sanal turlarla bir başlamak istiyoruz. Orayı ilk hedefimiz. Daha sonrasında karşılaştırma platformu dediğim gibi. Böyle siteler var yine. Fakat onlar da yeteri kadar efektif değil. Çünkü ayrı ayrı başlıklar veriyorlar. Hepsini bir anda görmeniz mümkün olmuyor. Karşılaştırmak için biliyorsunuz siz de hani tek bir sayfada görmek gerçekten iyi oluyor karar vermek açısından. Bunu yapmak istiyoruz. İstediğiniz başlıkları karşılaştırabileceğiniz, istediğiniz kadar üniversiteyi istediğiniz başlıklar altında karşılaştırabileceğiniz bir şey yapmak istiyoruz ikinci aşamada. Üçüncü aşamada da üniversite öğrencileriyle görüşme dediğim gibi. Çünkü o üniversitenin öğrencileri orada yaşayan insanlar, en doğru bilgiyi alabileceğiniz insanlar. Sonrasında da farklı planlarımız var açıkçası. Ama şimdiden burada çıtlatmak istemiyorum pek. <laughs> İlerleyelim biraz daha, o süreçte göreceğiz.
Öyle olsun bakalım. Zaten önümüzde çok çok uzun bir süreç var ve bu süreç içerisinde bir sürü yeni hedefler eklenecek, bir sürü güzel hedefler çıkartılacak vesaire. O yüzden bence de acele etmeyelim ki hedeflerinizi böyle aşamalara bölmeniz de çok çok güzel olmuş. Çok daha net bir şekilde ilerleyebileceğinizi düşünüyorum. O zaman sonraki sorumu birazcık da EntreCom ve ilk adımı atanlar özelinde sorayım size. İlk adımı atanlar programını böyle hiç bilmeyen, hiç duymamış birisine anlatmış olsaydınız nasıl anlatırdınız?
İlk adımı atanlar adı üstünde aslında. İlk adımınızı atıyorsunuz. Yani sıfırdan bir şeye başlıyorsunuz. Her şeyle yeni tanışıyorsunuz ve buradaki insanlar da size çok yardımcı oluyorlar aslında. Elinizden tutuyorlar, bir yola sokuyorlar. Adının hakkını veriyor diyebilirim yani. Gelin, <laughs> deneyimleyin, bu zevkin tadına <laughs> varın. Bunu diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz o zaman. Son olarak sizler gibi, bizler gibi genç girişimcilere ve girişimci olmak isteyenlere böyle önerileriniz var mı? Ne gibi önerileriniz var? Neler diyebilirsiniz?
Kendi yaşımdaki insanlara hitap edeyim biraz. Bence denemekten çekinmesinler. Çünkü üniversite zamanında böyle bir işe kalkışmak hem bir açıdan zor, bir açıdan da zevkli. Neden? Çünkü üniversite sonrasında girişimcilik adımını atacağınız zaman aslında çevrenizdeki insanların sizden bir beklentisi oluyor. Hani para kazanma beklentisi oluyor, başka şeyler oluyor. Ama üniversitedeyken insanlar çok da o beklentiye girmiyorlar. Aileniz, çevrenizdeki insanlar. O yüzden daha özgürce hareket edebiliyorsunuz. Batsanız da çıksanız da hani aslında çok bir şey <laughs> olmuyor. O yüzden gelsinler, denesinler, çekinmesinler. Ben hep deneyim olarak bakıyorum zaten bunlara. Başarmak, kazanmak, kaybetmek olarak değil de bir deneyimim olsun, anlatacak bir hikayem olsun ileride. Benim amacım bu. Benim yaşımdaki insanlara da bunu tavsiye edebilirim.
O zaman umuyorum ki EntreCom ile birlikte çok güzel hikayeler yazacaksınız hayatınızda. Tekrardan harekete geçenlere geçmeye hak kazandığınız için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Süreç boyunca güzel deneyimler kazanabileceğinizi umuyorum. Ve isterseniz bu seferki yayınımızı da bitirelim.
Tamamdır.
Geldiğiniz için de çok teşekkürler ve başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.